Ooh, child, listen. Naturally, the voice within me that speaks to thee.
Günaydın. Evet arkadaşlar, tatilin ikinci gününden size sesleniyorum. Şu an saat sekiz buçuk ve biz kahvaltı yapacağız. Ondan sonrasında gezeceğiz. E, rotamız da şu şekilde oldu bugün için. E, sıralaması nasıl olacak bilmiyorum ama Kumburnu plajıyla e, Kelebekler Vadisi'ne gitmeyi düşünüyoruz. Ben akşamdan zaten kombinimi de yaptım. Onu da birazdan size gösteririm. Şu an hava çok güzel ve saat sekiz buçuk falan herhalde. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Bir de burada bir güzellik var.
Çok güzelim. Çok. Çünkü zaten
Daha fazla aşağıdakileri bekletmeyip aşağı ineyim. Bir de aşağıya size çekeyim. Kahvaltıyı nasıl hazırlamışlar. Aslında yardım etmek için kalkmak istiyordum ama bir türlü uyanamadım. Akşam biraz geç yattım.
Bacım, bacım, bacım.
Buse çilekleri kessene anne. Al bu da sen kes.
Hmm.
Başına
Abi bir de yaptığınız bu çöpünü atarsanız sevinirim. Sudenur Deli'den bahsediyorum.
Ölçü artık tavan hemen hemen sana.
Şu lokumu da al bu şuradan götür oraya.
Evet evet bitiyor.
Şu sütü dolaba koy içeri.
Allah seni kahretmesin. O kahven benim midemi bir akşam bir bulandırdı, bir bulandırdı.
Ne ya beni gibi.
Görmeniz Kusacaktım yani.
Anne bu otomatik çıkarmıyor anne. Otomatik çıkarmıyor.
Hani pişti mi?
Bir yemekte yaparım salçayla göme.
Pankek hamuru mu?
Fark etmez koyma.
Getir pankek hamurunu da göster. Hello. Hello. Ben çilekleri yıkadım, şimdi çilekleri keseceğim.
Görüyorsun.
Sude de pankek hamurunu yapmış.
Hani sevgili var ya, bunları yaptık abi ekmekleri.
Pankek hamuruyla pankek yapacak.
Annem çok sıvı olmamış değil mi?
Biraz sıvı bu arada.
Şöyle.
Sıvı mı?
Yo yo ben ne bileyim biraz sıvı olmuş.
O biraz sıvı.
Sen tarifini daha iyi biliyor.
Kimse bilmiyor. Kamerama çatal sokma. Kamerama çatal sokma.
Bırak oğlum, bırak. <laughs> Bu bizim namusumuz.
Abim şu an ekmek kızartma makinesinin mantığını çözmeye çalışıyor. Çevirin abime.
Çevir. Heh, çevir bak.
Evet.
Oğlum saçma bir şey olarak bak, dur şuraya gel, şuraya yaklaş, şuraya yaklaş.
Yaklaşayım mı?
Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Alttaki daha çok yani üstteki şey. Bir de kanka buna basınca kendisi atmıyor.
Kendisi atmıyor mu? E bunu kendisi atması gerekiyor. Bunu bizim ekmek kızartma makinemiz yok, o yüzden bilmiyoruz.
Yani double'mış kanka. Üst, alttaki kızarınca şu, şunu anlamadım türlü.
Ben o peyniri böyle çok dilimledim.
Fazla şey
Köyden indim şehire.
Sen olacak.
<laughs>
Çok ince yapmışsın hadi.
Ama bilmiyorum abi. Ama ekmeğin ağzına sıçtı şu an.
Süt bitti mi? Yani kızardı mı?
Yok ya, güzel güzel. Evet, e, ablam da sucukları koydu.
Yarın başka ekmek varsa bütün yapıyorlar.
Oluyor mu? Güzel oluyor mu ki?
Ben çilekleri keseyim, bir şey yapmıyorum da beni buradan kovacaklar.
Bayat ekmeği koyuyor ya. Ya bayat.
Şey, video boşuna bağlamış kanka. Bir hemen geri çekin.
Burada bir sorun değil.
Kanka bak ekmek tamam tamam.
Videodan görünüyor muyum baba? Kameradan görünüyor muyum?
Hı.
<laughs> Gel yanıma gel, sen de görün kamerada.
Bir şey koyuyor.
Bu istiyor ki buna bir taht yapılsın. Taht.
Ay ne yapalım da?
Niye beş dakika almaz ki? Motoru şey kapalı bitireceğim ha.
Ben
Tabletten şunu açın, şunu masada izleyelim.
Şu ne?
ben bas telefon.
Bunlardan birine bulaşmak çok riskli ama Jaguar gerçekten aç.
Olmuş işte. Poz ver.
Kızı koysanıza şey.
Beni zorla yapıyor.
Az bir şey koymuşsunuz.
Anne çünkü şekli bozuluyor.
Dinleyecekler kanka.
Şekli bozulmuyor. Üç dört tane koy.
Ha.
Seni gebertme. Ya mal gibi koyuyor.
Evet ben bunu koydum masaya.
E al çevir.
Yumurta yapacağım. Bu tarafa gelin.
Al sen de gel.
Kızlar anne bir saat yumurta yapacak.
Bir dakika. Önümden çık.
Kimden izin aldın oğlum sen?
Arkadaşlar hava çok güzel dediğim gibi. Burası ayrı güzel zaten.
Şunları masaya koy.
Doldurur musun tabaklara? Ne yapacaksın?
Tabakları doldurayım mı ki? Neyse.
Bal, bal, bal aldım.
I am fucking crazy, but I am free.
Ha canım bir yumurtada çift sarı çıktı.
Ay çok da sıcak. <laughs> Esmiyor. Neyse şu an masayı hazırladık sayılır. Şöyle göstereyim size masayı. Yumurta falan eksik, bir de pankekler gelecek. Öyle.
Benim etrafından geliyor.
Bu şeyler, yumurtalar hep bu tek çift yumurtaları.
Hello. İyi bir şey mi?
Evet çok güzel bir şey.
Annem.
Ben aldım hayır yumurtayı, ben seçtim. Şansın demek ki varmış.
Yani sen mi şanslısın?
He.
Eren çocuğu çift olacak.
<laughs>
<laughs>
Hadi gel böyle.
Şapırdatmadan ye. Konuşma yerken konuşma. Hayvan oğlu hayvan. Lan konuşmasana.
Ne olur ablam sevdiğin altın olsun ablam. Tuttuğun muradına ersin ablam.
Hadi be Allah. Kalk kızım. Oynaya kaçık kalk. Yine. Abi. Hadi. Beceremiyorsun. Sayın Batman. Neden beceremiyorsun?
Ne oldu?
Antep'in hamamları.
Şu an hazırlanıyorum. Makyajım bitti. Ee, Kelebekler Vadisi'ne gideceğiz. Tabii ki de bu kombinimi giymeyeceğim ama bunu da çok beğendim. Şortlu bir kombin yapmıştım. Onu giyeceğim. O zaman. Evet. Nasılsın abi? Sen de gel. Ne? Evet arkadaşlar, böyle takılarımı taktım. Şunu çıkarayım, saçımı açacağım. Umarım saçım çok güzeldir. Bugün yaşadığım haşin olayı size anlatacağım şimdi.
Kanka şimdi nasıl paylaşıyor TikTok'ta nasıl oluyor böyle? O video var ya sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle hadi bunu maylar gidiyor.
Benim üzerimden prim kasan bir abim var. Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
Ha özel hesapla paylaş. Hemen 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 paylaş abi hemen paylaş.
Ee, ne yaptılar biliyor musunuz arkadaşlar? Ben <laughs> raket, bir şey, tenis gibi bir şey oynuyordum. Tam adını bilmiyorum ne olduğunu. Ee, onu oynuyorduk ve yani ben oynadığımızı sanıyordum.
Sizce far sürmeli miyim?
Benim arkamdan dönen e, oyunları bilmiyorum.
Far.
Sürebilirsin istersen.
Ne süreyim far?
Orada
Bence sürme.
Sürmeyeyim.
Ha, rimel sür.
Ya beni sürmüşsünüz.
Rimel, ama suratın o kadar güzel duruyor ki fara bile gerek yok.
önümden az çekilir misin? Bir olay anlatıyorum şurada. Arkamdan dönen planları tabii ben bilmiyorum. Ben top havuza düştü. Onu almaya çalışırken bir tekme, bir darbe. <laughs> Sırtıma saplanmış bir hançer arkadaşlar adeta. Ee, abimden hançer yedim. Beni annem de gülüyor. Herkes gülüyor. Ablam videoda gülmesini duymanız lazım. Böyle sanki hayatında ilk defa gülüyormuş gibi gülüyor ablam. Yani çok çok mutlu oldu herhalde benim düşmem. Neyse videoyu bir yere koyarım. İzlersiniz. Ee, sonra ben girdim saçımı falan yıkamam gerekti.
Paylaşmıyorlar. Kaç, kaç milyar izleyici?
Havuz suyuyla duramazdım.
Okuma kardeşlerime Faruk abi yazmış.
Bak kardeş görüyorsunuz.
Okuma kardeşlerim.
İşte erkek çocuk sorunsalı dediğimiz sorun. Ee, saçım böyle açılacak arkadaşlar. Buna bir şey deniyor. Mamma Mia saçı. Bak dün unutmuştum, şimdi hatırladım. Mamma Mia saçı yapmaya çalıştım ama havuza girip çıktıktan sonra ne kadar olur siz düşünün yani. Şurayı da açalım.
Saçıma biraz yağ krem süreceğim. Ya ıslak hala ama yapacak bir şey yok. Şöyle size kombinimi şimdi çekeceğim. Makyajım bu şekilde oldu. Makyajım güzel oldu. Ben zaten yani kalem falan çektim. Suya girdiğimde çok bir akmaz bunlar. Rimelim biraz akabilir ama o da çok sıkıntı olmaz. Allığı abartın arkadaşlar. Yazın allık sürmeyeceksek ne zaman süreceğiz? Öyle. Herkes hazır.
Havluları poşet çantaya koydun mu? Havlu.
E hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, son halim bu. Telefonu şöyle sabitleyeyim, size boydan göstereyim.
Çok güzelim. Çok. Çünkü zaten ben güzel bir kadınım. Kendimi seviyorum. Çok.
Evet arkadaşlar, şu an e, Kelebekler Vadisi'ne gideceğiz. Böyle hazırlandık. Bayağı güzel ve şıkız.
Artvin yolu var. Artvin yolu aynı böyle anne.
Ver, ver ben çekeyim Allah için. Dur boş ver.
Dur Eren dur korkma. Dur korkma. Ben biliyorum. Eren biliyorum. Ben yol o tarafa gidiyorum. Biliyorum. Şöyle camını kapat. Sıçarım ağzına. Allah'ım. Abi camını kapat.
Çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme. Ne yapıyorsun? Motora bağırma. Motora bağırma iki ya. İki ya.
Abi baba sigara içiyor. Aynı yaş var hep aynı yaş.
Baba şimdi ben ben yaşattım, ben yaşattım.
Arkadaşlar geldik. Kelebekler Vadisi.
Buse şuradan çeksene, şuraya geçeyim yukarıdan.
Ha, ben mi geçeyim?
Ben geçeyim, sen beni çek.
Arkadaşlar biz şu aşağıya ineceğiz. Şurada aşkın kısım var. Sıçma ağzıma. Ee, aşağı inerken videoyu kapatacağım ama indiğimde çekeceğim. Şu an göstermek amaçlı. Böyle. İnince görüşürüz. Az önce geldiğim yolu görmeniz lazım. Şu dik yamaçtan indim. Kayıp düşecektim ve bunların ayağında spor ayakkabıları var. Benim terlik var ayağımda. Öyle fotoğraf uğruna bok yoluna gidecektik.
Arkadaşlar şu an böyle bir yerdeyiz. Aşağısı Kabak Koyu diye geçiyor. Az önce gittim ama bak gerizekalı yere düşüyordu. Az önce gittiğimiz o yukarıdaki Kelebekler Vadisi burayı görüyordu ve biz de buraya inme karar verdik. Ama bir saattir falan aşağı iniyoruz ve yani şu yol değil, anlıyor musun? Buna yol denemez. Biz bir yerden geçtik, yolun diğer kısmı yok, kum yani. Ben diyorum ki ya inmeyelim, yapmayalım. Yok, illa ineceğiz. İlla e, belamızı arayacağız. Abim annem şu aşağı yürümeye gittiler işte araba için gidiş var mı diye. Ben arabadan inmek istemedim açıkçası. Çünkü çok tırstım yani. Ve zaten şu koya bakın. Tam çok güzel. Allah var maşallah yani. Ama bir, deniz ayakkabılarımızı biz e, evde unutmuşuz. Arabadan çıkarırken, her bütün eşyaları yerleştirirken. Ya burası büyük ihtimalle taşlık. Nasıl yüzeceğiz onu düşünüyorum. İki, burası çok derin büyük ihtimalle. Üç, arabayı indiremiyoruz. E, dört, şurada tek tük insan var yani. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum. Bir de tepeden beş, araba gelse ben ne yapacağım? Bağıracak mıyım? Buradan selektör mü çakacağım adama gelme gelme diye. Neyse biraz sinirlendim arkadaşlar. Öyle. Yani bir saattir Kabak plajına inmeye çalışıyoruz. Ben dedim ki belki burada Ölüdeniz plajı, yani Ölüdeniz koyu diye geçen Kumburnu koyu var. Oraya gitmeyi düşünmüştük ama buradan yakın olur diye buraya gidelim. Çünkü Kumburnu bizim evimize daha yakın. Peki Kumburnu'ya yarın gidebiliriz yani evimize on iki, on beş, on iki, on üç dakika falan. Biz buradan iniyoruz değil mi? İnanmıyorum ben size. Ben size başka bir şey demiyorum. Başka bir şey demiyorum. Arabayla iniyoruz. Ah, bak nasıl mutlu.
Hadi hadi. Oh.
Bu ne? Nereye açık değil mi? Oğlum niye terlik çıkarttın? Daha kötü yürüdün. At şunları. Hazırım. Bu hala gördüğünüzü. Artık oldu adam.
Evet arkadaşlar. Şu an plajdan çıktık. Kabuk plaj mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam Kabuk plaj sanırım adı. Çok güzel bir plajdı. Ama çok büyüktü. Yani biz de biraz ileri oturduğumuz için yürümekte biraz sıkıntı yaşadık. Onun dışında üstümü falan değiştirdim. Fotoğraf çektik ablamla beraber. Ee, saçıma da bu tokayı böyle taktım çünkü tepemde şapkasız gezemiyorum. Hava çok sıcak. Yani kırk derece falan geçmiş olması lazım burada. Bizimkiler de arkada geliyorlar. Eşyaların çoğunu onlar taşıyor. Ay, yanıyorum arkadaşlar, çok sıcak çok. Şu an eve gideceğiz. İşte giderken belki markete uğrarız. Birkaç eksiğimiz var. Onları alacağız. Bu kadar. Akşam da belki merkeze ine-, ineriz diye düşündük. Hava güzel oluyor. Yani gezmek de güzel oluyor, dolaşmak. Öyle. O zaman görüşürüz.
Vermiş ya.
Yo.
Annemin çantasında.
Annem nerede? Annemin çantasında.
Annemin çantasında.
I was on the land too long, singing that same old song. Had to get away from it all. To the salty air.
Evet arkadaşlar, size kısa bir özet geçmeye geldim. Şu an eve geldik, hatta dinlendik, havuza gireceğiz. Ee, bugün biz aslında videolardan da anladığınız üzerine e, Kelebek Vadisi'nden sonra başka bir plaja gidecektik. Ama onun yolunu düzeltemedik. Yani düzeltemedim dediğimiz yol yoktu plaja. Harita yani Maps'te görünüyor ki ilerleyebilirsiniz ama yani yol yok. Çok kötü yollardan geçtik ve sonunda vazgeçtik oraya gitmekten. Ondan sonrasında dedik ki tamam, dönüş yolunda bakalım başka plaj var mı gireriz diye. Dönüş yolunda Kabuk, Kabuk plajı sanırım, yanlış bilmiyorsam Halk plajı sanırım, öyle anladım. Yani girişinde Halk plajı yazıyordu. Oraya gittik. E, suyu gerçekten çok güzeldi. Sadece dalgası çok sert. Yani bunu bilerek gidin. Yani dalga alıp götürüyor size. Onun dışında e, şu an havuza gireceğiz birazdan. Bizimkiler yemek yiyor. Ben de yanlarına katılmaya gideceğim. Ona göre akşam belki bu yine merkeze gidebiliriz diye konuştuk. Çünkü buranın merkezi bence hem çok canlı hem de böyle serin, güzel. Yani kıyı kısmı da çok güzel, marina kısmı. Yani orayı da bayağı beğendim. Birkaç fotoğraf çekinip e, havuza geçeceğiz. Yine size vlogdan parçalar koyarım. Bu kadardı. Sonra görüşürüz. Bizimkilerin enerjisiyle benimki asla uyuşmuyor. Niye diye sorarsanız. Şimdi ben e, sabah hav- havuza düşürüldüm. Girdim demeyeyim. Havuza düşürüldüm. Ondan öncesinde video çekimi yaptım. Ondan sonra da makyaj video çekimi yaptım. Hazırlandım. Bir sürü şey yapmışken ve işte aynı zamanda yol gittik geldik ve bunları beraber yaptık. İşte denize falan girdik az önce. Plajdan geldik. Bizimkilerin pili bitti. Yani ablamın özellikle pili tükendi. Yoruldu, oturuyor. Ya diyorum kalkın başka bir şeyler daha yapalım. İlla dışarı çıkmak zorunda değil. Evde bir şeyler de yapabiliriz. Havuza girebiliriz, bir şeyler yapabiliriz ama pilleri tükenmiş arkadaşlar. Böyle tek başıma takılıyorum burada. Öyle. Yani bana enerjisi uyacak, benim enerjimle uyum sağlayabilecek arkadaşlar lazım. Aile üyeleri lazım. Arkadaşlarım benimle enerji şeyleri sahip de benim ailemin enerjisini arttırmamız lazım. Yani kapasitelerini arttırmalıyız. Yani daha enerjik olmalılar. Çok fazla enerji dedim. Bu videoyu burada kapatalım <laughs> bence.
Eren'e saldırın, Eren'e. Dur anne, saldıracağım bekle. Tepesine binin, tepesine binin, binin. <laughs> Binin, binin. Kaç üç kişi bir kişi tutamıyor mu?
Öldürecek bu herifler beni.
I'll get you up and going out of bed. Don't stay.
Ben buradan mı atlamıştım az önce? Hayır. Biraz yukarıdan. Hadi öte değil, bir aşağı, üçüncüye gel. Bir. Hayır, buradan atladım.
Hadi hadi ya. Aşkım telefonu yarsaydı.
Çünkü öyle değil.
Tamam dur geleceğim daha geleceğim biraz ısınayım geleceğim.
Yok ben ben Ya kıyamıyorum da Allah seni
Şişe bir. Şimdi yedim seni ulan. Kaçma ulan ergele. Kaçma! Ulan bu bana yapılır mı be? Bana yapılır mı? Şişe bir. Şimdi yedim seni ulan. Kaçma ulan ergele. Kaçma! Ulan bu bana yapılır mı be? Bana yapılır mı?
Kız bakma bakma. Heyecan yapma, dökeceksin.
Ben dört gözüm var benim Faruk Efendi.
Faruk Efendi. Diğer Faruk Efendi'yi çağırsana.
Yukarıdan seslen.
Ceren. Hadi gel lan.
Hey, hey. Ağzını batırdı gitti valla.
Seni çekeyim mi resmini?
Bakın arkadaşlar.
Senin resmini çekeyim mi dedim. Sude.
Ha.
Yok hiç haber, yar kaldın mı, öldün mü, öldün mü yardan? Yok hiç haber, yar kaldın mı, öldün mü? Kader,
Kahve kader.
Niye?
Hepimiz şort Giymişiz, sen de şort. Allah aşkına yakında. Yakalarsam. Evet, videoma hoş geldiniz size.
Hoş bulduk.
Böyle bir gece kaçamağı yapmaya karar verdik arkadaşlar. Şu an yürüyoruz.
Yürüyüş yapalım dedik.
Evet, e, kısaca bir özet geçelim size. Şu an ne farkındayız bilmiyorum. Girerken adına bakmadım. E, bir şey parkı da hatırlamıyorum.
Ölüdeniz Fethiye Parkı.
Çok tatlı bir park. Biraz buraya dolaşalım dedik.
Şuradan biz.
Öyle kombinimiz.
Gece mekan varmış kız burada.
Ben sana mekan dedim. Sen diyorsun ki insanlar toplanmış kendi halinde müzik çalıyor. Bizim evin orada da bir tane var. Gia e, Kara Bey mi? Koca Bey mi? Gia diye bir mekan var ve o kadar güzel ki videolarını gördüm ve orası bildiğiniz meyhane ama çok güzel yani. Burası da bayağı hareketli, size göstereyim.
Aa, bir tanesi ben.
Hayal Kahvesi sahne yapmış.
Hadi bizi de buraya getirirler işte. Ne yapalım? Ne yapalım işte?
Ne yapalım? Tut. Allah Allah Allah, bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah, bu nasıl bilmek? Allah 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 Allah, bu nasıl bilmek? Miyor bağır. Son ses mi? <laughs> Hadi otur.
Salla bize. Sallayayım da nasıl sallayayım?
Sen tam otur.
Buralarda etkisiz eleman.
Hadi biz de onlar gibi sallanalım.
Sallasana bize.
Yok yok, o sallamasın, o kötü salla. Hayır hayır, sen bizi sallama.
Sallasana bize.
Ablam ne yapıyor? <laughs> Ablam yatıyor arkadaşlar. Neden bu kadar erken uykum geldi bilmiyorum. Ee, Hayal Kahvesi burada kendi çapında bir sahne alanı yapmış.
Oturmaya mı geldik?
Çok güzel olmuş bence ve birçok yerin böyle dışarı doğru yapılması lazım. İnsanlara ne yapıyoruz?
Oynuyorlar saçma sapan. Sokakta oynamayın, içeri girin.
Burada oynarlar valla, ben de oynarım.
Eller oynasın, eller diller kaynasın.
Ben ne güzel ışık vuruyor şu an. Size dedim ki kapısını zorlayacak ve gerçekten... Hayır, açılırsa bence zorlayacak. Pencereden de sığabilirsin belki. Sen içeri girersin diye. Dur, bir şey var mı içinde? Ay, sanki korkunç. Abla gel bu tarafa. Suda yıktın ya. Ben de geçerken çekmedi. Ama